Şşş. Ne yaptınız lan? Şşş, kafadan kontaklar size de ettiririm. Alo. Ne yaptınız lan? Bacaklarınız tutacak da akşam akşam bana iş çıkaracaksınız. Alo. Böyle sarhoş sarhoş bana iş çıkarmayın. Ne yaptınız? Uyana koyun lan. Ölüvereceksiniz burada. Yıkılıp gideceksiniz lan gari. Ellere bak gari, ana gari. Ulan ne yaptınız? Esnaf içiyorsunuz burada. Şşt. Ulan uyanın. Tüh, Allah belanızı vermesin sizin. Ulan ne yaptınız lan?
Olumlama yapıyoruz Cumhur.
Benimle mi?
Olmasını istediğimiz şeyleri düşüncelerimizle oldurtturuyoruz.
Asla olmaz öyle şey. Nasıl oluyormuş öyle şey?
Her insanın bu gücü vardır.
Ne yapıyoruz olması için?
Olmasını istediği şeyi hayal etmesi yeter.
Asla. Nasıl oluyor?
Tam öyle değil Cumhurcuğum. Bir şeyi isteyerek oldurtman o kadar kolay değil. Çünkü bir şey istiyorsan onun arkasında aslında daha gizli bir düşünce var. O şeyin sende olmadığı. Ve senin düşüncen hayatını, gerçekliğini yaratıyor. Sen olmadığını düşünürsen olur mu hiç? Biraz daha detaylı açıklamak lazım. O hiç bilmiyor ki.
Ulan ne içiyorsunuz lan siz? Ne içiyorsunuz da böyle oluyorsunuz lan? Şşş, bana bak, doğruyu söyle. Nasıl yapıyorsunuz lan bu kafayı? Sabah beri içiyorum. He, bana bak. Ne yapacağım ben şimdi, olması gerekeni mi düşüneceğim?
Öyle düşün sen.
Dur bakayım, düşünelim bakayım, dur.
Sizin gibi saf insanların zihinleri de temizdir, şuurları da. Bizim gibi pislenmemiştir büyük şehir dertleriyle. O masum insanlar bunu daha iyi bilir.
Oğlum amına koyayım, pil mi taktırdın, makine mısın, ne biçim konuştun oğlum, ne diyorsun, nerem saf lan benim? Sabahtan akşama kadar işim şeytanlık, onun bunun işiyle uğraşıyorum, nerem saf benim? Şş, bana bak, kendinize gelin lan. İkinize bir tane çakı veririm, yıkılıp gidersiniz, bir tane vururum öyle, habur habur. Ha, şöyle adama bakayım, geçmiş olsun, kalkıver. İki rekat namaz kıl oğlum, abdest al, böyle abuk subuk şeyleri ne uğraştırın? Ana gayrı şuna bak, katlara koydu be. Vay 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 vay. Hintli mi lan sen? Ne oldu şimdi? Ha? Bak hareketlere, ana gari, ana gari.